Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz Cuma günü kabir ziyaret etmenin hükmünü sormuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın bidayetinde putperestlik inancını, puta tapınma inancını tamamen ortadan kaldırmak, kalplerden kazıyıp atmak adına kabir ziyaretini yasaklamıştı. Daha sonra insanların kalbine tevhid inancı iyice yerleştikten sonra ise kuntu neheytukum an ziyaretil kuburi fezuruha. Ben sizi kabir ziyaret etmekten yasaklamıştım. Kabir ziyaret etmeyi sizlere yasaklamıştım. Ancak artık ziyaret edebilirsiniz. Fe inneha tuzehhidu fid dünya. Çünkü kabirleri ziyaret etmek kişinin dünyaya olan rağbetini azaltır, kişiyi zahid kılar ve tuzekkirul ahire ve kişiyi ahirete hatırlatır buyurmak suretiyle kabir ziyaretini serbest bırakmıştır. Buradan hareketle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ifadesinden hareketle fukaha kişinin ziyaret etmiş olduğu kabri sadece Allah rızası için ziyaret etmesi, kabirin taşlarına dokunmaması, o taşları öpmemesi ve kabirlere basmaması şartıyla kabir ziyaret etmesinin mendup olduğunu ifade etmektedir. Kabir ziyaret etmek her vakitte kıymetli olmakla beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şu şekilde bir nakilde yapılmaktadır. Men zâra kabra ebeveyhi ev ahadihima fi kulli cum'atin gufira lehu ve kutibe berra. Kim anne babasının her ikisini yahut onlardan sadece birisinin kabrini her cuma günü ziyaret ederse günahları bağışlanır ve Allah katında salih olan kullardan, iyi olan kullardan yazılır şeklinde bir rivayet Resulullah'tan nakledilmektedir. Aynı şekilde bazı rivayetlerde ölülerin cuma gününden bir gün önce, cuma gününden bir gün sonra ve cuma günü kendilerine ziyarette bulunan kimseleri gördüklerini, onları duyduklarını rivayet eden nakiller de bulunmaktadır. Bu nakillerden hareketle fukaha her gün veyahut da her zamanda, her zeminde kabir ziyaret etmek müstehap, mendup olmakla beraber cuma gününde kabir ziyaret etmenin daha faziletli olduğunu ifade etmektedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.